Saygıdeğer arkadaşlarım, ben bu yeni C H P'nin Sorosçu Kemal'in çömezi Özgür Özel'in yapıp ettiklerinden tiksiniyorum yahu. Bu soytarı tam bir paçavra. Hiçbir değer yargısı taşımıyor bu ahlaksız adam. Ve bunun bence Sinan Oğan'dan, Teğmen Çelebi'den, Kurtulmuş Numan'dan pek bir farkı yok arkadaşlar. Tayyip'le aşağılık, pis pazarlıklara giriyor, yumuşamaymış, normalleşmeymiş gibi. Gizli kapaklı planlar yapıyor, onların peşinde koşuyor. Yani tam bir ikbal budalası. Şu videosunu bir izleyelim arkadaşlar. Amerika'da Türk evinin önünde yaptığı şu konuşmayı bir dinleyelim.
Böyle bir bina yapılırken Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nde rüşvet vermeye ihtiyaç duyacak bir ülke değil. Öyle bir acziyet içinde değil. Böyle bir şeye kalkınmak, e, niyet etmek falan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni temsil eden kimseye yakışmaz. Ben bunları yakın yere koymam. Ama bu böylesi bir binanın, hepimizin gurur duyduğu böyle bir binanın kazandırılması sürecinde bir jest gördüysek fazlasını Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçiliği'ne tahsis edilen o muhteşem alan için yapmışızdır. Bunun parayla pulla ölçülecek bir tarafı yok. Güçlü müttefiklik ilişkileri bunu gerektirir zaten.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu Türk evi hikayesi şöyle olmuş. Burası New York'un Manhattan bölgesinin en pahalı emlaklarına sahip caddesi üzerindeymiş. Birleşmiş Milletler binasıyla da karşı karşıyaymış. bin dokuz yüz elli sekizde I B M yaptırmış bu binayı. on iki katlı, kırk beş metre yüksekliğinde. Sonra başka bir yere taşımış merkezini, burayı satlığa çıkarmış. bin dokuz yüz yetmiş yedide de Demirel'in Dışişleri Bakanı İhsan Sabri Çağlayangil üç milyon dolara almış burayı ve adına da Türk Evi denmiş arkadaşlar.
Şimdi o zamandan bu yana hep Türk evi olarak kullanılmış bu bina. Tayyip malum inşaat hastası, yapacak, yıkacak, arsalar gasp edecek, yeniden yapacak ki büyük rant burada arkadaşlar. Türkiye'de karakteristiğinin en önemli özelliği olan bu inşaat tutkusunu Amerika'ya da taşımış arkadaşlar. Ya burayı da yıkıp yapalım, e buradan da bize bir rant çıkar. Yani iyi bir rant çıkar diye düşünmüş olacak ki sapasağlam on iki katlı binayı yıktırıyor ve otuz altı kat olarak yeniden yaptırıyor arkadaşlar. Ve bu binanın yıkılıp yapılması iki yüz doksan bir milyon dolara mal oluyor arkadaşlar. Evet, artık bunun ne kadarı vurgun, ne kadarı gerçek maliyet, onu şu anda bizim bilmemiz olası değil. Şimdi bina bitiyor fakat New York Belediyesi açısından yangın güvenliğine tam uygun mu yapılıp edilenler diye bir denetimden geçmiyor arkadaşlar. Yani New York Belediyesi'nin itfaiye birimini oluşturan yetkililer gelecekler, bakacaklar, inceleyecekler, ölçecekler, biçecekler, eksikler varsa tamamlanmasını isteyecekler, uygunsuz işler varsa uygun hale getirilmesini isteyecekler. Ondan sonra yangın güvenliğine uygun hale getirildi bu bina diye rapor verecekler. Onun üzerine ancak ondan sonra kullanıma açılabilir bina deniyor. Fakat işte bu işler yapılmadan Tayyip Amerika'ya bir vesileyle gitmesi gerekmiş. Malum ya, ne deniyor? Dünyanın neredeyse Gezmediği ülkesi kalmadı bunun. Hatta bazı ülkelere defalarca gitti. Tayyip'in bir karakteristiği de bu. Lüks uçaklarla avanesinden elli yüz kişiyi beraberinde götürerek özel zırhlı Mercedeslerini yüzlerce kişilik korumalarını yanında götürerek seyahatler yapmak. Dedik ya, adam Caligula arkadaşlar, sağlıklı bir mental yapıya sahip değil. Kendisini böyle dünyanın en zengin, en havalı devlet başkanı olarak göstererek bir kişilik bulduğunu, kişilik kazandığını, bir kişilik gösterisi yaptığını sanıyor. Ama daha önce de belirttiğimiz gibi dünyada bunun yapıp ettikleri alay konusu oluyor arkadaşlar ancak. İşte Tayyip Amerika'ya gittiğinde bu binayı hemen açalım diye belediyeye başvuruda bulunuyor Tayyip'in Amerika'daki avanesi, büyükelçilik yetkilileri, büyükelçisi, New York Belediye Başkanı iki bin yirmi birde Eric Adams arkadaşlar, ona başvuruyorlar. Onunla bir alışverişe giriyorlar arkadaşlar. Yani devlet başkanımız geldiğinde, Tayyip geldiğinde bu binanın açılışını yapsın, ona izin verin. Biz de sizi görürüz. Yani bu iyiliğiniz karşılıksız kalmaz diye bir açık çek vermiş oluyorlar. Belediye Başkanı Eric Adams da itfaiye biriminin yetkilisine, müdürüne emir veriyor. Yani denetlenmeden buranın açılışına izin ver, rapor ver diye. O direniyor. Bu kanunsuz bir şey olur diyor. Ben bunu yapamam. Suç işlemiş olurum. Görevimi kötüye kullanmış olurum böyle bir şey yaparsam diyor. Eric Adams mamalandı ya. Eğer dediğimi yapmazsan işini kaybedersin diyor. Bir bahane bulur, işinden uzaklaştırırım seni diyor.
Mecburen itfaiye yetkilisi müdür de olur diyor. Ve bina yangın güvenliği denetimi yapılmadan açılmış oluyor arkadaşlar. Tayyip gitmiş bir havayla, bir gösterişle, avanesiyle birlikte açmış oluyor. Ve tüm yandaş medyası Tayyip'in bu gösterisini Türkiye'deki Allah'la aldattığı meczuplarına seyrettirmiş oluyor arkadaşlar. Fakat orası Türkiye gibi değil. Mali suçlar çok büyük suçlar sayılır Amerika'da. Diyoruz ya, Amerika kendi içinde kanunlarına tam uyulmasını ister. Özellikle mali konularda. Modern, yani bir kapitalizmin tekelci hale gelmiş olsa da uygulanması orada zaruri şartları oluşturur arkadaşlar. Bir şekilde açıklanmış oluyor bu belediye başkanının yaptığı kanunsuzluk. Ha tabii karşılığında Eric Adams da tamam hani bizi görecektiniz, görün bakalım diyor. Tayyipgiller de defalarca uçak parası, otel parası ödetmeden Eric Adams'ı Türkiye'ye getiriyorlar. Türkiye'de tatil yaptırtmış oluyorlar arkadaşlar. Yani bu şekilde rüşvetlerini vermiş oluyorlar Adams'a. Fakat işte bu iş ihbar edilince belediye başkanı hakkında savcılık soruşturma açıyor. Şu anda soruşturma açılmış durumda. Yani zanlı Eric Adams şu anda arkadaşlar. Durum bu. Biliyorsunuz şu anda bu Özgür Özel paçavrası da Amerika'da gidip bu Türk evinde önünde açıklama yapıyor. İşte yukarıdaki video o açıklamasını gösteriyor arkadaşlar. Burada Tayyip'in yapmış olduğu, yaptırtmış olduğu kanunsuzlukları aklıyor arkadaşlar bu soytarı. Öyle bir şey olmaz diyor.
Tayyipgillerle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni eşitlemiş, özdeşleştirmiş oluyor. Ya bu Tayyipgiller laik Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yıkıyor, tarumar etmiş durumda. Onun yerine kendisi orta çağcı faşist bir din devleti kuruyor. Ama Özgür Özel orada değil. Tayyip'in bu suçlarını asla görmüyor. Görmek istemiyor. Niye? Onunla anlaştı çünkü. Ahlaksız ilişkilere girdi onunla. Türk devletini temsil eden hiç kimse böyle rüşvetle vesaireyle iş yapmaz diyor. Eğer yangın güvenliği denetimi yapılmadan açılmış ise bu bir jesttir diyor. Bakın şuna bakın. Kanunsuzluğun adı jest olmuş oluyor arkadaşlar. Ahlaksız paçavra tarafından. Biz de diyor Amerika'ya yaptık diyor karşılığında diyor. Yeni büyükelçilik yapabilmesi için çok geniş bir arazi tahsis ettik Amerika'ya diyor. Arkadaşlar. Sözünü ettiği arazi Tayyip'in yağmalatıp yok etmek istediği Atatürk Orman Çiftliği'nin elli dört bin metrekarelik bölümünü oluşturuyor arkadaşlar. Bu elli dört bin metrekare üzerine Amerikan emperyalist haydudu gelip yeni büyükelçiliğini yaptı. Yani bu Özgür Özel alçağı, namussuzu Atatürk Orman Çiftliği'nin yağmalanmasına, talan edilerek ortadan kaldırılmasına da onay vermiş oluyor ya. Benimsemiş oluyor onu da. Umurunda değil. Mustafa Kemal'in halkımıza modern tarım nasıl yapılır? Onu öğretmek için, onun halkımız tarafından öğrenilmesi için vakfettiği araziyi Tayyipgillerin yağmalayarak ortadan kaldırmasını benimsiyor ya, savunuyor ya. Bu adamın Laik Cumhuriyet'te de, Mustafa Kemal'le de, Kuvayi Milliye'yle de zerre ilgisi yok ya.
Tayyip'in herhangi bir avanesinden bir farkı yok bunun ya. Paçavra bu ya. Ne diyelim arkadaşlar? İşte böylesine karanlık günlerden geçiyoruz. Ve Banu Avar'ı çağrışımla hatırlamadan edemiyoruz. Ne diyordu bu namuslu yurtsever kadınımız? A B D sadece iktidarı belirlemekle yetinmez, muhalefeti de kendisi üretir diyordu. Aynen öyle arkadaşlar. Bunlar da devşirilmiş arkadaşlar. Rastlantısal değil Sorosçu Kemal'in bunu Manisa'daki eczanesinde ilaç kuponu keserken getirip C H P'nin yönetimine yerleştirmesi ve C H P'nin başına bela etmesi. Hep yukarıdan gelen karanlık, gizli, derin emirlerin sonucunda arkadaşlar. Evet saygıdeğer halkımız, bu acı gerçekleri anlayıp, kavrayıp, buna göre tutum belirleyip tavır almazsak bu kara günler daha da karararak sürüp gider. Kalın sağlıcakla.